Herkese selam. YouTuber Eğitimleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir videonun içinden ekran görüntüsü nasıl alınır onu göstereceğim. Elimizde şöyle bir videomuz var. Tam burada ben ekran görüntüsünü almak istiyorum. Buradaki kamera simgesine gelip bir defa tıklıyorum. Açılan pencerede eğer resmime isim vermek istiyorsam burayı silip herhangi bir şey yazıyorum. Daha sonra buradan formatımı seçiyorum ve buna da tik atıyorum. Buradan ise nereye kaydedeceksem güzel bir şekilde seçiyorum ve onaylıyorum. Buna da gelip OK dedikten sonra işlemimiz bitiyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.